Kanal T'nin sıra dışı programcısı Mehmet Kumser, Haspolat'taki sıkıntıları mercek altına almaya devam ediyor. Bu kez konuysa atık sulardı. Köy muhtarı Cemal İnangin çevre dairesini göreve çağırdı.
Vallahi yerini tespit etmedim. Bunu da çevre dairesi tespit etsin.
Evet, muhtar burada diyor ki çevre dairesi gelin bakın kendini orada Garnepba'da oturup parayı alma değildir. Madem bu çanak oturur da alırsınız bu parayı, geleceksiniz. Bu oklar nereden alır? Çünkü köylüler diyor ki buradaki yukarıdan üniversite vardır. Üniversiteden akar buraya ve olduğu gibi gider denildi. Ama tabii biz giremeyiz onların yerine, bilin muhafızları vardır, korumaları vardır. Yapabileceğimiz kadar yapabiliriz. Ondan sonrası herkes görevini yapsın.
Köy muhtarı yetkililere de çağrı yaparak yapılan bu tür programları dikkate alın dedi.
Her konuda dertli ama artık bu gibi programlara da kulak vermesini istiyorum ben e, yetkililerin. E, hükümet edenlerin de bazı şeyleri artık kulağını kapatmaması lazım. Kim isterse olsun kimsenin sağlığıyla, hayatıyla oynama hakkına sahip olmadığını bilsinler. Ve eğer eğer bu köyde bir hastalık çıkarsa sinekten hala daha bugün olduğu şey yapamıyoruz.
Bizim
Ee, söyle ismini uyuyamıyoruz.
evet.
Mehmet Kumser de yetkililere mesaj gönderdi.
Evet, buradan muhtarımızın mesajı. Bu programlara dikkat edin. Küçümsemeyin. Bilhassa benim iğneci programını küçümsemeyin. Çünkü ben ya siz utanacaksınız ya ben utanacağım. Şans başka yok. Ben utanmayacağıma göre siz de utanacağınıza göre en son utanacaksınız. Çünkü evde mutlaka bizleyecek sizi, ya karınız ya çocuklarınız bizleyecek ve çıkacaksınız. Mecbursunuz yapasınız. Neden? Çünkü parayı alan sizsiniz. Görevi de siz yapacaksınız.